Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte PKX'de oyunu oynayacağız işte. Tam söyleyemedim. Oyuna gireceğiz. Giriyoruz şimdi arkadaşlar. Oynaya da bastım artık, hadi. Niye girmiyorsun? Hah, giriyor. Arkadaşlar bu arada 91 abone için çok teşekkür ederim gerçekten. Biliyorsunuz 100 abonede 2 tane ayıcık çekilişimiz olacak. Onu da unutmayın. Tipimizi biraz düzeltelim arkadaşlar. Bu tip ne yani? Bunu ne zaman yaptım ya ben? Bu daha güzel. Ay sarı saçlı buldum. Tövbe yarabbim. Ha bu güzel oldu sarı saç. Buna yakıştı. Hırsızlık yapma Melis. Niye böyle hırsızlık yapıyorsun? Benim saçım niye bu renk? <laughs> Arkadaşlar benim saçım niye bu renk? Sortix geldi mi oyuna? Sakura da yok. Ona bakarsan şey. Versene. Soy. Soy tilkisi. Soy tilkisi istiyorum Sakura'ya. Bu ne ya? Git ablacığım bir git. Şimşek Pegasus'u da ona verene yani. Ha buradan 13. hediyemizi alalım. Fahiska çıkmasın. Wow. Arkadaşlar 13. hediye çok güzel. Beğendim. Gitti hoşuma. <laughs> Çevirelim bunu da, belki güzel bir şey çıkar. Oo, tam yakınıydı. Ama 506 çıktı. Hiçbir şey ifade etmiyor. Bundan kaç altın çıkacak? 5000 altın her zamanki gibi. <laughs> İki elmas. Her zaman bana bunların ikisi çıkıyor arkadaşlar. O kadar şanslıyım ki. Benim saçım niye bu renk? <laughs> Ben bu saç rengini ne zaman yaptım ya? Allah Allah. Ha hatırladım. Kombin yapıyorduk. Birbirimize istediği kombin yapıyorduk. O zaman yaptım. Allah kahretmesin. <laughs> Ben niye bu saçı yaptım? Benim saç rengim bu. 5000 altın mı? Neyse. En güzelini seçeyim dur.
Şu da güzel aslında. Bu hep yeşil. Bu da kıpkırmızı. En güzeli bu ya. Bana en uyanı bu arkadaşlar. Vallahi kusura bakmayın da. Ben en çok bunu seviyorum. Bir tane saçım vardı. Onu sizin için pembeye boyamıştım. Şarkı söyleme. Anam Volt gel. Arkadaşlar şu şekilde. Lan ben ha sünger. Aa, Naz online. Naz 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 Naz. 91 abone olmuşuz. Onun için herkesin yanına ışınlanıyorum ve 91 abone. <laughs> Surprise diyorum arkadaşlar. Ben böyle bir insanım çünkü. 91 abone surprise. Ne yapıyorsun lan? Bismillah. Bir dakika, sizi şuraya aldım. Merhaba. Hello. What's your name? <laughs> I'm fine. Evet, şimdi merhaba yazalım. Hello. Ay, Esmer yazıyordum yanlışlıkla. <laughs> Benim yaptığım bak şeyler. Nasılsın? Nasılsın? Oy, hep onlar <laughs> soruyordu. Ay, bugün ben sordum. Gerçekten. Aa, yer değiştirdik. <laughs> Ben de böyleyim arkadaşlar. Yani sen diyorum. Sen nasılsın demiyorum. Sen nasıl sen diyorum. O da anlıyor yani, sağ olsun. Benim arkadaşlarım da böyle alışıyor. Ya canım. O ev benim değil mi? Bu ev niye benim? Ablacığım. Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Facecam burada mı? Tamam. Okey. Fine. Good. <gasps> Bunu bana nasıl vermişti? Teşekkürler. Bu arada çok teşekkürler. Bu arada şey çekilişi de yapacağım. 3 tane çekiliş olacak. 91, bir dakika. 91 abone ol. Arkadaşlar şöyle. Bir dakika. <laughs> Ne oldum? 95.
Ha, 91 abone oldum, okey. O neredesin? Nereye gittin? Evi de yok. Benim evimi kim değiştirdi ya? Arkadaşlar bu arada 100 abone köşesi de <laughs> yapacağım bu ev. Sizinle beraber buluşacağım. Hepinizle beraber buluşacağım. Şatoyu çevirelim. Bunlar benim evimde ne yapıyorlar? 1005 like vay. Siz ne yapıyorsunuz arkadaşlar? Aycan kardeşimi çıkarmışlar mı çıkarmamışlar. Bizim kulüp yalnız W. <laughs> Katılım yok. Ah. Biri arkadaşlığından beni çıkardı. 125'ti. Hayır, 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 hayır. Heh, tamam arkadaşız, okey. <laughs> Diğerleri çıkarsın. Anas gitarı yani. Onun yerine bir takipçimi sokacağım oraya. Hanginiz bakalım? <laughs> Hanginiz bakalım onun yerine sokacağım? O kişi var ya, o kişi Allah belanı vermesin. Molak gerçekten kimse mi online olmaz? Bu mu arkadaşlıktan çıkardı beni? Senin yerine bir takipçimi alacağım. <laughs> Bana ne? Hatta şuradan geleyim. Geleyim. Buradakiler zaten beni tanıyor. <laughs> Buradakiler zaten beni tanıyor. Aa, ama kimse yok. Tamam bu yani olabilir. Oyunlarımda biri var mı? Arkadaşlar girsenize. Valla neden girmiyorsunuz? Otobüs turu yaparsınız bakın. En çok girene de ödülümüz var. Gerçekten onu daha yayınlamadım ama yayınlayacağım. En çok girene Kromi kedisi ve bir tane blob, uzaylı blob vereceğim. Mor uzaylı blob. Binek, binek ama. En çok girene. Şimdi canlı... Aa, Sünger Bob online. SpongeBob. Bob. SpongeBob. Sünger Bob değilmiş. SpongeBob. Yani ne alaka? Hocam biri pırt yaptı. <laughs> Kim pırt yaptı? Zeynep 799.
Sünger Bob. Oo. Bu ne ya? YouTube kanalı mısın? Ha, bunun da YouTube kanalı var. Kaç abone? <laughs> Hocam birlikte video çekelim mi? Ah. Dilan? Ah. Ah. Dilan? Oha, ikimiz de Dilan'ı tanıyoruz. Yuh. Yuh ya. <laughs> Ben Dilan mı tanıştırdı bizi arkadaşlar? Bir dakika lan. <laughs> Dilan beni arkadaşlıktan mı? Döveceğim onu. <laughs> Tamam, sakin oluyoruz. Miray, Miray. Aa, Dilan. Dilan. <laughs> Jori. İnanılmaz. Elanur. Cıbıldak olmuşlar. Besti. Uzun zamandır online olmuyordun. Hayırdır? Star Star Vanessa. Vanessa. Perfect Cat. Hiç yok anlamadım. İnanın. Muchiro XD 009 YT. Liked. Arkadaşlar, bu videomla arkadaşlığımıza bakacağız. Kimlerle <laughs> arkadaşlık görüyorum. Garip garip isimleri bakacağız. Evet, girelim. SpongeBob. Molak. Malak. Mihas, Miha, Mihe, Ashi. XX Yağmur XX. Bak ne kadar güzel koymuş. Bak Nas PKX'e ne kadar <laughs> güzel koymuş. Luna Leve. Bak bu da güzel koymuş. Bu yabancı arkadaşımız. B. Ama şekilli B. Bu da yani garip. Zeynep. Bak ne kadar güzel Zeynep koymuş. Alisa XD ne kadar güzel. Cihu Cihi Ut I A. Bak bu ne yani? Spi. S B H I. Tihe Gece. Foxette. Pore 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 Ois Pore Osa, tamam, Pore Osa. PKX'e bak ne kadar <laughs> güzel. Manci. Uncu WX. Kahkio Stars DLS. Kahkio FLK değil miydi bunlar? <laughs> Ne zaman değiştirdin arkadaşım?
Mundo da F A L A. <laughs> Okuyamadım bile. Miray İstev İstev XD Stars, Zeyno, Defnoş XD, Aura Meselesi, Amandinha, Atsiz, Dogax, Jory, Dilan, Vilda Bes, Bulem, Pomnifani, PKXD, PK, PKXD evet, Elanur, Süper Capibara, XXLA XX, Danny Play YT, XX Besti XX, Sila, Sila Limko, XX Nisa TV XX, Zeus Parlar, R917, Star 4 R, Vanessa PKX'de, Mini Niye, Beran, evet Baran diye okudum bir an. Beran, Perfect Cat, Rüzgar Kayhan, I Am Not, Muchihiro XD 009 YT, Liked, Irmak XT, XX Ada XX Eslem, Promia, Özgüç TV, XX X X X X X Delia X X X X Lisa 213, Sophie, Melis gibi, YT Göksu 2, Öylesine 123, XD ve Vibe Zone, Jo Yuri, Joy, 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 ha, Joy Yuri, Joy Yuri, Joy, Joy Yuri kim? Hera, Asya XD, XXE, XX, Alina, Moonlight, Aljoymus, Layla oyunda takas, bu benim takas hesabım. Kod 3 Breaker, Lola, Elaf, Linda YT, Zeynoş, Pembe Lahana, Pembe Lahana, <laughs> Alev XD, Lalisa Fan, Elif BKXD, Dodo, Dani, Lelis, Maya, İzgi, XX İzgi XX, XX Olivia XX, Admin, MR Blue Sky, Pantera, XXXXX, Liana, Candy, Yaren, Tihegihun, Zeyno, I Am Legend. Tamam. Ponçik Play 123 Sevgi, Yıldız, XX Berk, XX Profile, Tihe Nozoli, Kenan, Deniz 234, BS, VT Fan, Velixi, Defnos, XX Lina XX, Deneme, Belos, XX, XX Rüya XX, Gülistan 63, Skyler, Lalisa, Alexander Alex, Alec, Alexander Alec, Q, Queen, Selena, Sarya 325, Tucan Hermoso, bunu çıkaralım.
Sophia Burum. Ve bunu da çıkarıyoruz. O errorları çıkarıyorum. Errorlar gidiyor. I'm from X. Errorları çıkarıyorum arkadaşlar, bakın. 1000 bak mesela 1000 error vermiş insanları ben çıkarıyorum. 28 gün önce aktif olanları da çıkaracağım. Vallahi arkadaşlar Nimda'yı da çıkaralım. Sophia Burum. Selena sen de bir çık. Girmeyeceksin. Queen. Alexander Alex kalsın. Ona. O kalsın. Onu şey yapamam. Onu satamam. <laughs> Neden acaba? Çünkü bana çok yardım etmişti düşük seviye olunca. Onu satamam. Bazılarınızı satamıyorum. Yani şey bile olsanız, error bile verdiyseniz satamıyorum bazılarınızı. Gerçekten o şekilde. Bismillah. Yaren, Kenan, Şahin. Az kişi oldu, tamam. Sünger Bob. Şimdi dilim damağım kuru. 124 kişi okudum size. 124 kişi ne kadar zor, haberiniz var mı? <laughs> İsimleri bir de İngilizce. Benim arkadaşlarım gerçekten bazıları İngiliz arkadaşlar oyunda. Gerçekten biz konuşacağız. <laughs> Ama konuşamıyoruz yani. Hani sözcükler var ya. O yüzden hayvanları yazarak konuşuyoruz bazen. Ama İngilizce benim dilimi anlıyor ama İngilizce yazıyor, ben de anlamadım diyorum. Türkçe'ye çevirip konuşuyor yani. Onu çok seviyorum. Bir arkadaşım yani bana hiç İngilizce, ay Türkçe çevirtmiyor kendisi. Gerçekten çok tatlı bir kız. Bu arada o ses koltuktan geldi az önce, hiçbiri yapmadı. Yok. Evet şimdi ne yapsam? <laughs> Gidiyoruz. Aa, günlük ganimet kutumuz. Epic. Mike Mezdek. Evet, Mezdek. Vay.
Ken güzel ama Ken bana bir kere ben şey çok seviyorum ama bak ben Kaze'yi çok seviyorum. Kazecan. Kazecandır arkadaşlar. Kaze çok seviyorum ben. Aa, 100 elmas. Arkadaşlar bana 100 elmas çıktı. <laughs> 100 elmas çıktı. Oha, 100 elmas çıktı. 100 elmas. 100 elmas çıktı. Yuh. Bana buradan 100 elmas çıktı. Maya diyordu ya. Oha, 100 elmas çıktı. Yuh yani yuh. Ne yapsam 100 elması ne yapsam? <laughs> O sırada ben 100 elması ne yapsam ne yapsam? Çıktı. Ay keşke premium bilet çıksaydı 100 elmas yerine. O da bir şanstı. Premium bilette 75 elmas veriyor olabilir arkadaşlar. Ama onun zırhı var. Parası var. O yüzden. Ve kaslı ekmek veriyor bize. Anladınız mı? Benim kaslı ekmeğim yok. Diğerinde de bir ekmek kedi veriyor yani. 40 bin altın. Bana buradan 40 bin altın çıktı. <laughs> Hayattaki tüm şansımı buna kullanıyorum sanırım. Arkadaşlar hayattaki tüm şansımı kendime bu oyuna kullandım gerçekten. 40 bin altın ve 100 elmas. Of. Hiç sormayın. Bilete bakalım. 20 elmas, 15 elmas, 15, 15, 15, 15 elmas. En az 15 elmas veriyor. 20 bin altın, 30 bin altın. Ne? 20 bin altın, 30 bin altın, 10 bin altın. Vay, vay, vay. Gerçekten ağzım açıkta kaldı bu premium bilette. Kaç lira lan premium bilet? Yok artık. Oh my god. 144 TL. Yazık. Bugün günlerden ne ya? Pazar değil mi? Pazar, evet pazar. Arkadaşlar size şey vereceğim de. Salı gününü bekliyorum. Size mükemmel bir spoiler vereceğim. Bu arada nereden spoiler alınıyor göstereyim size de. Ne yazıyorduk ya? PKX'e bir şey yazıyorduk da.
Şimdi neydi ya arkadaşlar, bir dakika. Bir dakika. PKX'de blog. Ha, PKX'de blog. PKX'de blog sitesine giriyorsunuz arkadaşlar. Buradan spoilerları inceleyebiliyorsunuz. Mesela buradaki etkinliklerin tüm spoilerını inceleyebiliyorsunuz mesela. Mesela ben şuradaki spoiler'ı incelemek istiyorum. Etkinliğe tıklıyorsunuz. Buradan okuyabiliyorsunuz. İşte buradan spoilerları görebiliyorsunuz arkadaşlar bu şekilde. Burada normal spoiler gösteriyorlar. Evet arkadaşlar, benim bugünkü videom bu kadardı. Bu arada 91 abone gerçekten çok güzel. Little little baby, I'm sorry no me. Gönderimi kim gördü? Kimse görmemiş. Aga be. Evet arkadaşlar, benim bugünkü videom bu kadardı. Umarım bir dakika lan. 1269 69 izlenme mi? <laughs> Bir dakika. Ne o ne? Ne o? Onun ne? Ha, biliyorum, tamam. Popüler shorts videolarıma girememiş. Oha. Gerçekten bu kadar izlediniz mi? Azerbaycanlı arkadaşlarımıza teşekkür ediyorum. 13 like. Ay.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere <laughs> stüdyomuza bakalım. YouTube stüdyoya gidelim. Bakın. YouTube stüdyomuza bakacağım. Hemen size göstereyim. İçeriklere gittik buradan. Bu şekilde tüm shorts videolarımız, içeriklerimiz gözüküyor buradan. Son günlerde izlenme alıyorum. Bak. <laughs> Gelen bildirimlere bakın. Ben bunların hepsine nasıl ulaşayım arkadaşlar mesela. Bir benim telefonum arada kapalı oluyor. Yani o yüzden bazılarınıza ulaşamıyorum. Evet arkadaşlar, benim bugünkü videom bu kadar. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı, yorum yazmayı ve like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Hoşçakalın.